Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Takvim yaprağımıza göz atalım mı? Ne dersiniz? Evet, takvim yaprağımız bugün Türk Edebiyatı'nın çok önemli iki ismini birden ağırlıyor. Türk Edebiyatı'na değerli katkılarda bulunan Yahya Kemal Beyatlı bin sekiz yüz seksen dört yılında bugün dünyaya gelmiş. Ayrıca vatan şairi olarak anılan Namık, Namık Kemal de bin sekiz yüz seksen sekiz yılında hayata gözlerini yummuş. Her iki değerli yazarımız hakkında da bültenimizde detaylı haberler var. Evet arkadaşlar, haberin olsun da vakit Yahya Kemal Beyatlı'yı ve Namık Kemal'i daha yakından tanıma vaktidir. Bugün Türk Edebiyatı için çok önemli iki yazarı takvimimizde ağırlıyoruz. Yahya Kemal Beyatlı iki Aralık bin sekiz yüz seksen dörtte Üsküp'te doğmuş. Yani bugün Yahya Kemal'in doğum yıl dönümü oluyor. Yahya Kemal, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin en büyük temsilcilerinden biri. Türk Edebiyatı tarihi içinde dört aruzculardan biri olarak kabul edilir. Diğerleri Tevfik Fikret, Mehmet Akif Ersoy ve Ahmet Haşim'dir. Yahya Kemal sağlığında hiç kitabı yayınlanmamış bir şairdir. Bildiğimiz bütün kitapları vefat ettikten sonra Yahya Kemal Enstitüsü tarafından yayınlanmış. Bunların en bilinenleri arasında Kendi Gök Kubbemiz ve Aziz İstanbul'dur. Ayrıca bugün Türk Edebiyatı'na çok değerli katkılarda bulunmuş milli şair olarak anılan Namık Kemal'in vefatının yüz yirmi dördüncü yıl dönümü. Yurtseverlik, hürriyet, millet kavramlarına bağlı bir tanzimat devri aydınıdır. Özellikle İntibah isimli romanı ve Vatan yahut Silistre isimli tiyatro oyunu ünlüdür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Namık Kemal'in eserlerinden ve fikirlerinden etkilendiğini pek çok kez söylemiştir. Hem Yahya Kemal Beyatlı hem de Namık Kemal'i bugün sevgiyle anıyoruz. Evet, Avrasya'nın bir numaralı bilişim, teknoloji ve iletişim platformu Sebit Bilişim Eurasia bugün sona erdi. Oğuzhan abiniz fuarı baştan sona sizin için gezdi, inceledi. Bakalım Sebit'in son gününde neler olmuş?
Sebit Bilişim Eurasia arkadaşlar son gününde, fuar bugün kapanıyor. Biz bakalım kapanmadan ne oluyor ne bitiyor diye fuara tekrar geldik. T R T Çocuk standı her zaman olduğu gibi yine burası tıklım tıklımda arkadaşlar. Dergi artık kalmamış vermekten. T R T Çocuk dergisi, Pepe dergisi dağıtılmaya devam ediyor. Ayrıca arka tarafta yine çizgi filmin içine girebiliyorsunuz. Kaçıranlar, yani bugün gelenler varsa çok şanslılar. Eğer bugün gelemezseniz bir sene beklemek zorundasınız. Şimdi göremediklerimizi görmeye fuara girelim bakalım.
Mi eksem? Aşçı olup hep yemek mi yesem? Hep
Merhabalar.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Elif, soy ismim Koltuk, on iki yaşındayım.
Nasıl buldun fuarı?
Çok güzel.
Güzel mi? Neler vardı ilgini çeken?
Ee, şurada e, içinde uzay kıyafetleri, uzay işte gezegenler falan öyle bir yer var. Orası dikkatimi çok çekti.
Uzay çadırını sevdin.
Evet.
T R T Çocuğun standını sevdin mi?
Evet, güzel.
Sen de girdin mi? Keloğlan'la Köstebekgillerle konuştun mu?
Hayır.
E bence bir denemelisin. Güzel bir hatıra olur.
Yaşıma pek gitmez diye düşünüyorum. on iki yaşındayım.
Olsun. Bence olabilir. Ben bile yaptım.
Bilmiyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz? Şöyle dönelim.
Ben e, ben Süheyda Büşra Pehlivan.
Havva Dilara Genç.
Nasıl buldunuz fuarı Havva?
Ee, babamız söyledi.
Aslında e, şimdi biz bize yardımcı olan arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Çünkü siz burada bir şeye yardımcı oluyorsunuz.
E, halk ve ilişkiler.
Neye?
Yani insanlarla.
Ha, halkla ilişkiler yapıyorlar burada. Hangi alanda yapıyorsunuz bunu?
E, yani biz burada e, insanlara telaffuz yapıyoruz. Yani yardım ediyoruz amaçlı.
Hangi platformda?
Hani teknoloji fuarında.
Teknoloji fuarında ama nerede yani? T R T Çocuğun platformunda.
Evet, T R T Çocuk en önemlisi zaten o bizim için.
İşte bu da arkadaşlar fuarın ve benim gördüğüm en teknolojik kanı. Ee, bu kanın üzerinde bulunan bütün aletler bilgisayarlardan çıkan aletler arkadaşlar. Bunların hepsi elektronik yani aletler. Ve bunlar geri dönüşümle, e, şimdi tabii ki bu e, görsel olarak geri dönüşümün e, faydasını insanlara anlatmak için, dikkat çekmek için yapılmış bir şey. Ama bu e, elektronik atıklar arkadaşlar toplanıyor, merkezlere gönderiliyor ve tekrar ham madde olarak geri dönüştürülebiliyor. Yani geri dönüşümü plastikte, camda yapabildiğimiz gibi elektronik cihazlarda da yapabiliyoruz. Ayrıca çok güzel projeler de var. Şimdi gelin isterseniz şurada takılar var, takılara da bakalım. Bakın burada harika takılar göreceksiniz. Bu takıların hepsi de yine e, e, elektronik aletlerin geri dönüşümüyle yapılmış. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
E, bu takıları kimler yaptı?
Bu takım takıları biz engellilerle birlikte yapıyoruz. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projemiz. Ee, engellileri hem topluma kazandırmak istiyoruz hem de onların normal bir insan gibi görülmesini, onların da becerilerinin olduğunu, onların da kendilerini geliştirebileceklerini hedefliyoruz ve amacımıza ulaşıyoruz. Aynı zamanda bunlardan bir ek gelir elde ediliyor ve onların e, kursları sağlanıyor, kurs ihtiyaçları karşılanmış oluyor.
Burada da arkadaşlar artık sizin de yakından görmeye başladığınız bir teknoloji var. Akıllı tahta. Akıllı tahta yavaş yavaş okullara girmeye başlıyor ve kolaylığı çok fazla gerçekten. Akıllı tahtada periyodik cetvel olsun, konuyla ilgili hangi ders olursa olsun her şeyi direkt olarak ekrana çağırmanız mümkün. Üstüne yazdığınız yazıyı kendisi bir bilgisayar yazısına çeviriyor. Bir sürü kolaylığı var. Diyoruz ya hayat artık çok kolaylaşacak diye. Teknoloji fuarında gelecekte hayatınızın nasıl kolaylaşacağını daha yakından görebilirsiniz. Daha doğrusu görebilirdiniz. Çünkü bugün fuarın son günüydü. Fuar bugün kapandı. Ama seneye yine aynı vakitte fuar sizlerle birlikte olacak. Kaçıranlar seneye tekrar fuarda e, buraya gelip teknolojik gelişmeleri yerinde inceleyebilir diyoruz.
Evet, bir Sebit Fuarı daha sona erdi. Bir sonraki fuarı sabırsızlıkla bekliyoruz. Oğuzhan abiniz de bugün çok koşturdu. Sebit Bilişim Fuarı'ndan sonra da soluğu Kadıköy'de aldı. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin çocuklar için bir sürprizi varmış arkadaşlar. Ben de çok merak ettim. Hadi gelsin haberimiz.
Güzel güneşli bir pazar sabahında arkadaşlar Kadıköy'de Süreyya Operası'ndayız. Bugün buraya niye geldik? Bugün buraya Çaykovski'nin meşhur Fındık Kıran Balesi'ni izlemeye geldik. Biraz farklı bir yorumla, çocuklara uyarlanmış çünkü ve tek perdeye indirilmiş. Bakalım nasıl bir bale gösterisi olacak? Hadi gösteriye diyoruz. Şimdi bu muhteşem gösterinin koreografisini hazırlayan Deniz Hanım yanımızda. Deniz Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Yorgun. <laughs>
Yorgun değil mi? Doğru, böyle bir gösteriyi de hazırlamak kolay olmasa gerek. Biraz gösteriyle ilgili bilgi verir misiniz bize?
Evet, e, herkesin bildiği e, klasik bale e, repertuarlarından bir tanesi Fındık Kıran. Çok önemli bir eserdir. E, hep e, Aralık aylarında yurt dışında e, repertuara alınan bir eser. Bizim de Aralık ayında oynamamızın bir nedeni yılbaşı ile ilgili bir e, program şey olması, e, proje olması. Yalnız biz tabii ki çocuklara uyarladık. Dolayısıyla iki perdelik eseri bir perdeye indirdik. kırk beş elli dakikalık bir eser.
Yeni yıl hediyesi mi oldu arkadaşlarımıza da?
Evet, evet, evet.
Merhaba.
Merhaba.
Fındık Kıran Balesi'ni biliyor musun?
Evet.
Daha önce izledin mi hiç?
Hayır.
İzlemedin. İlk kez izleyeceksin burada.
Evet.
Fındık Kıran Balesi'ni biliyor musunuz?
Daha önce duymuştum ama tam olarak bilmiyorum.
Daha önce duydum ama izlemedim diyorsun.
Aynen. Duydum ama izlemedim.
Peki şimdi bu değişik bir versiyon aslında. Çocuklara uyarlanmış hali. Ee, Türkiye'de yani. Size de bir yılbaşı hediyesi. Peki bale sever misin?
Ben bale yapıyorum sekiz senedir.
sekiz senedir bale yapıyorsun. Harika. İzlemeyi de seviyorsun, yapmayı da o zaman. Peki sen?
Ben yapmıyorum ama seviyorum izlemeyi.
İzlemeyi seviyorsun. O zaman iyi seyirler diyorum size.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Suratınızı atma, atmayın. Aman aman.
Seni tanıyabilir miyiz? Adın nedir?
Defne.
Defne, sen Fındık Kıran Balesi'ni izlemeye mi geldin? Sever misin baleyi peki? Sen yapıyor musun bale?
Baleye gidiyorum.
Baleye mi gidiyorsun? Ne zamandır gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Peki bale izledin mi hiç daha önce?
Hayır.
İlk kez bale izleyeceksin. O zaman harika bir seçim yapmışsın. Çok güzel bir gösteri seni bekliyor. Peki sen sever misin bale?
Ben daha önce bir kez izledim. Fındık Kıran'ın da adını duymuştum ama izlememiştim.
Hı hı.
Yani pek pek ilgilenmiyorum ama yine de yani
Bir bakalım belki severim mi dedin?
evet.
Evet, çok güzel bir yeni yıl hediyesi olmuş. Özellikle İstanbullu arkadaşlarımız fırsat bulursanız mutlaka gösteriye gidin diyoruz. Evet, güzel yurdumuzda görmediğiniz yer kalmasın diye her hafta sizi başka bir şehre götürüyoruz. Bu hafta da sırada Nevşehir var.
Hacı Bektaş, Nevşehir ilinin ilçelerinden birisi. Kapadokya'nın en önemli merkezleri arasında. on üçüncü yüzyılda Türk düşünürü Hacı Bektaş Veli, Horasan'ın Nişabur kentinden Anadolu'ya gelmiş ve Suluca Karahöyük'e yerleşmiş. Hacı Bektaş Veli burada bir ilim yuvası kurarak düşüncelerini yaymış, vefatından sonra da yörenin ismi onun anısına Hacı Bektaş olarak değiştirilmiş. Hacı Bektaş Veli'nin eğitime, bilime yönelik düşüncelerinden ilham alan bölge insanı eğitime çok önem verir. Kültürel gelişmişlik hemen göze çarpar. İlçe merkezinde Hacı Bektaş Veli Müzesi, arkeoloji ve etnografya müzelerini muhakkak görmelisiniz. Her yılın Ağustos ayında Hacı Bektaş şenlikleri yapılır. Çok sayıda ziyaretçinin katıldığı etkinliklere yerli ve yabancı turistler yoğun ilgi gösterir. Kapadokya'ya yapacağınız geziye Hacı Bektaş'ı da eklemeyi unutmayın diyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün Akdeniz bölgesinden bir muhabirimiz yayına bağlanacak ama önce Akdeniz bölgesiyle ilgili bir bilgimiz var. Sonra da hava durumuyla ve muhabirimizle birlikteyiz.
Kıyıyla iç kesim arasında ulaşım zordur. Dolayısıyla ulaşımda geçitler önemlidir. Gülek, Belen, Sertavul ve Çubuk geçitleri kıyıyı iç kesimlere bağlar.
Marmara bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık on yedi derece olacak. Ege bölgesi yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık on dokuz derece. Ve İç Anadolu bölgesindeyiz. Genelde çok bulutlu ve yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık eksi bir, en yüksek sıcaklık on yedi derece. Karadeniz bölgesinde genelde bulutlu bir hava hakim. Yüksek kesimlerde ve Batı Karadeniz'de de gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. En düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık yirmi iki derece. Evet, Doğu Anadolu bölgesi ise çok bulutlu olacak arkadaşlar. En düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık on derece olacak. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesi çok bulutlu. En düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on altı derece. Evet, son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. Parçalı bulutlu olacak. Yer yer yağmur görülebilir. En düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi beş derece olacak. Ve bu akşamki muhabirimiz Adana'dan arkadaşımız Fatma Afra Sağar. Merhaba Fatma. Fatma, beni duyabiliyor musun?
Evet.
Evet, merhaba.
İ- Merhaba.
Nasılsın Fatmacığım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Adana'da havalar nasıl? Hemen alalım senden.
Havalar Adana'da güneşli.
Güneşli, ne kadar şanslısın. Burası yağmurlu. Güneş hala Adana'da yüzünü gösteriyor demek ki. Peki Fatma, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Bu haftaki konumuz ağaçların önemi ve faydaları. Neler söyleyeceksin bize bu konuyla ilgili?
Ağaçlar bize çok faydalıdır. Ve a- bu arada ağaçlar birçok afetleri önler.
Evet. Evet.
Ağaçlar toprağın bekçisidir. Ağaçlar bize oksijen verir.
Ağaçları seviyor musun Fatma?
Evet, çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Peki ağaçları nasıl koruyabiliriz sence?
Ağaçları kesmeyerek.
Çok doğru. Peki Fatmacığım, yorumların için sana teşekkür ediyoruz. Ee, selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Evet, var.
Kimler? Hemen alalım.
Arkadaşlarım, öğretmenlerim, bir de anneannem ve dedem.
Selamlarını yolluyorsun. Bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana çok teşekkür ediyoruz yorumların için. Görüşmek üzere Fatmacığım, hoşça kal.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü bültenimizin de sonuna geldik. Ama bu haftanın konusunu hemen söylemek istiyorum. Teknolojik gelişmeler hayatımızı nasıl etkiliyor? Olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor? Teknolojiden kaçmamız mümkün mü? Evet, bu konuyu konuşacağız bu hafta sizlerle. Hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta, posta adresimizi de biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Ve bu akşam da sizlere Çuf Çuflar Diyarı ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.